Paleolitik çağ, yaklaşık 2,5 milyon yıl önce başlayan ve milattan önce 10.000 yılına kadar süren taş devrinin en eski ve en uzun dönemidir. Bu videomuzda günümüzden yaklaşık 30 bin yıl öncesine giriyoruz. O dönemlerde yaşayan sıradan bir paleolitik çağ insanı olsaydınız, bir gününüz nasıl geçerdi?
Aslına bakarsanız tüm hayatınız hayatta kalma çabasından ibaretti diyebiliriz. Güneşin ilk ışıklarıyla birlikte uyanıyordunuz ama aslında gece vakitlerinde de tam olarak uyumuş sayılmazdınız. Çünkü gece boyunca sürekli tetikte olmak zorundaydınız. Yakınlarda mağara ayısı, mağara aslanı veya kurtlar olabilir.
Üstelik rakip insan grupları da sizin için bir tehdit oluşturuyordu. Arkeolojik bulgulara göre Paleolitik çağda yaşayan insanların yaklaşık %15'i şiddet sonucu hayatını kaybediyordu.
Uyandığınız yer günümüz standartlarından çok farklıydı. Eğer şanslıysanız bir mağarada kalıyordunuz ama mağaralar herkesin bulamayacağı kadar lüks bir barınak türüydü. Çoğu zaman grubunuzla birlikte mamut kemiklerinden yapılmış çadırlarda veya ağaç dallarından kurulmuş geçici sığınaklarda kalıyordunuz.
Bu barınaklar dönemine göre oldukça zeki tasarımlardı. Mamut kemiklerinden yapılan çadırlar büyük dişlerle destekleniyor, kafatası ve uyluk kemikleri duvarları oluşturuyordu. Çadırın ortasında sürekli yanan bir ateş vardı. Bu ateş hayatta kalmanın anahtarıydı. Ateş sizi soğuktan koruyor, etrafınızdaki yırtıcı hayvanları sizden uzak tutuyor, yemek pişirmenizi sağlıyor ve sosyal bir toplanma noktası görevi görüyordu.
Grubunuzdaki insan sayısı 15 ile 40 kişi arasında değişiyordu ve çoğu zaman birkaç aile birlikte yaşıyordu. Bu gruplar büyük oranda eşitlikçiydi. Kesin bir lider yoktu ama deneyimli avcılar ve yaşlılar daha fazla söz sahibiydi. Üstelik kadınlar ve erkekler dönemin tüm zorluklarını eşit düzeyde omuzluyordu.
Yeri geldiğinde kadınlar da avlanmaya gidiyordu.
Sabah ilk işiniz ateşin hala yanıp yanmadığını kontrol etmekti. Eğer sönmüşse ateşi yeniden yakmak hayati önem taşıyordu. İki taş parçasını birbirine sürterek kıvılcım çıkartıyordunuz. Sonra kurutulmuş ot ve dallarla ateşi körüklüyordunuz. Bu işlem saatler sürebilirdi ama ateşi mutlaka yakmak zorundaydınız. Başarısız olma şansınız yoktu.
Ateşi yakamazsanız hayatınız tehlikede demekti.
Ateşi yaktıktan sonra günün planlamasını yapıyordunuz. Bu planlamayı tüm grup birlikte belirliyordu çünkü hayatta kalmanız göstereceğiniz ortak çabaya bağlıydı. İçinde bulunduğunuz mevsime, o günün hava şartlarına ve elinizdeki gıda stoğuna göre avcılık mı yapacaksınız, toplayıcılık mı yoksa daha korunaklı bir bölgeye mi göç edeceksiniz, bunun kararını vermeniz gerekiyordu.
Erkekseniz büyük olasılıkla avcılık grubuna katılıyordunuz. Ama az önce bahsedildiği gibi avcılık sadece erkeklerin yaptığı bir iş değildi. Kadınlar da av gruplarına katılabiliyordu. Tıpkı erkeklerin de toplayıcılık yapabildiği gibi. İş bölümü vardı ama esnekti.
Avcılık grubu 3 ile 8 kişi arasında ekiplerden oluşuyordu.
Avlamaya çalıştığınız canlı türleri mevsime göre değişiyordu. Mamut, rengeyiği, at, bizon gibi büyük hayvanlar veya tavşan, balık gibi daha küçük canlılar. Bu arada avcılık oldukça tehlikeliydi. Elinizde sadece taştan yapılmış mızrak uçları ve baltalar vardı.
Mamut gibi dev hayvanları avlamak için çukur kazıp, üzerini otlarla ve dallarla kapatmak gibi çeşitli tuzaklar kuruyordunuz. Bir mamutun bu tuzağa düşmesini bekleme süreci bazen günler sürebiliyordu ve çoğu zaman da başarısız oluyordunuz.
Kadınsanız genelde toplayıcılık yapıyordunuz ama bu da çok önemli bir işti. Grubun kalori ihtiyacının büyük kısmını siz karşılıyordunuz. Yabani meyveler, fındık, kökler, mantarlar, böcekler topluyordunuz. Hangi bitkinin yenilebilir, hangisinin zehirli olduğunu bilmeniz hayati önem taşıyordu.
Çocuklar da 5-6 yaşından itibaren çalışmaya başlıyordu. Küçük böcekler toplama, odun bulma, basit alet yapımına yardım etme gibi işler yapıyorlardı. Oyun oynuyorlardı ama oyunları bile hayatta kalma becerilerini geliştirmeye yönelikti. Avcılık taklidi, taş atma oyunları, izcilik oyunları.
Öğle vakitlerinde elinizdeki gıdaları aranızda paylaşıyordunuz. Beslenmeniz %80-85 oranında bitkisel, %15-20 oranında hayvansaldı. Et çok değerliydi ama sürekli yiyebildiğiniz bir şey değildi. Bir mamut avladığınızda büyük bir şölen düzenliyordunuz. Ayrıca eti uzun süre saklamanız zordu. Tuzlama ya da soğutma gibi imkanlarınız yoktu.
Bir kısmını kurutup tütsülemeye çalışıyordunuz. Günümüzün aksine Paleolitik çağ insanları olarak siz çoğu şeyi çiğ yiyordunuz. Et çoğunlukla çiğ veya hafif pişmişti. Çünkü yakacak odun kıymetliydi ve ateş sürekli yanmıyordu. Sindirim sisteminiz bu gerçekliğe uyum sağlamış durumdaydı.
Öğleden sonraları alet yapımı zamanıydı. Bu işlem büyük oranda uzmanlık gerektiriyordu. Çakmak taşını doğru açıyla vurarak keskin aletler yapıyordunuz. Kemiklerden iğneler, balık kancaları üretiyor, ahşaptan mızrak sapları hazırlıyordunuz. Hayatta kalabilmeniz aynı zamanda bu aletlere bağlıydı. Giyim konusunda hayvan derilerini işleyip kıyafet yapıyordunuz. Bu da uzun süren bir işlemdi. Deriyi temizlemek, yumuşatmak, biçmek ve kemik iğnelerle dikmek. Kış için kalın kürk mantolar, yaz için hafif deri giysiler hazırlıyordunuz. Ayakkabılarınız da soğuğa ve engebeli zeminlere karşı koruma sağlayan türden ve tabii ki hayvan derisindendi. Gün batımı yaklaşırken grubunuz yeniden bir araya geliyor ve günün hasatını paylaşıyordunuz. Bu paylaşım çok önemliydi.
O gün avcılıkta başarılı olanlar avını başarısız olanlarla paylaşıyordu. Çünkü diğer gün belki de kendileri başarısız olacaktı. Karşılıklı destek ve yardımlaşma, topluluk olarak hayatta kalabilmenizi sağlayan en temel unsurlardandı. Akşam yemeği ateş başında hazırlanıyordu. Eğer et varsa hali hazırda yanmakta olan ateşte pişirerek yiyordunuz. Bitkisel yiyecekleri çoğu zaman çiğ yiyordunuz ama bazılarını pişirmek sindirimi kolaylaştırıyordu. Yemekler basit ama besleyiciydi. Eğer bal bulursanız bu büyük bir şenlik sebebiydi. Çünkü bulduğunuz bal hem lezzetli hem de besleyiciydi. Yemek sırasında günün değerlendirmesini yapıp ertesi gün neler yapabileceğinizi planlıyordunuz. Doğayı gözlemleme yeteneğiniz oldukça gelişmişti. Bu yeteneğiniz o dönemde meteoroloji yerine geçiyordu. Hava durumunun ne yöne evrileceğini bulutlardan, rüzgarın yönünden veya hayvanların davranışlarından anlamaya çalışıyordunuz.
Gece eğlenceleri en büyük moral kaynağınızdı. Hayvan kemiklerinden yapılan flütler, çeşitli ilkel müzik aletleri ve hatta sadece el çırparak ritim tutma gibi yöntemlerle müzik yapıyor, dans ediyor, hikayeler anlatıyordunuz. Özellikle hikaye konusu sadece eğlence değil, aynı zamanda bir bilgi aktarım yöntemiydi. Avcılık teknikleri, doğa, bitkiler ve coğrafya hakkında bilgiler bu hikayeler vesilesiyle aktarılıyordu.
Sanat da günlük yaşamın bir parçasıydı. Mağara duvarlarına hayvanlar, avlanma sahneleri, el izleri gibi resimler çiziyordunuz. Bu resimler hem sanat hem de bir ritüeldi. Duvara hayvan resimleri çizerek avcılıkta daha başarılı olacağınıza inanıyordunuz. Aynı zamanda Willendorf Venüsü heykeli gibi kadın figürleri içeren küçük heykeller yapıyordunuz. Dini inançlarınız da günlük hayatınızın en önemli unsurlarından biriydi. Sizin döneminizde şamanlık yaygın bir inançtı. Ölülerinizi gömüyor, üzerlerine kırmızı toprak serpiyor ve ölen kişinin değerli eşyalarını yanına koyuyordunuz. Bu durum, Paleolitik çağ insanları olarak ölümden sonraki yaşama olan inancınızın bir göstergesiydi.
Hastalık durumunda tedavi amacıyla çeşitli şifalı bitkiler kullanıyordunuz. Hangi otu hangi hastalığa karşı kullanacağınızı biliyordunuz, yaraları temizliyor ve basit cerrahi işlemler yapıyordunuz. O döneme dair arkeolojik çalışmalar sonucunda Paleolitik çağda kemik kırıklıklarının başarılı şekilde tedavi edilebildiğini gösteren bulgular mevcuttur.
Doğum konusunda o dönem yaklaşık 100 kadından biri doğum yaparken hayatını kaybediyordu. Ebelik vazifesi grubun en deneyimli kadınlarına aitti. Doğum sonrası bebek bakımı ise tüm grubun işiydi.
O dönem 40 yaşlarına gelen bir insan yaşlı sayılıyordu. Yaşlı bireyler aynı zamanda çok kıymetliydi. Çünkü sahip oldukları deneyim grubun diğer üyeleri adına hayat kurtaran cinstendi.
Hangi bitkinin zehirli olduğunu, hava durumu işaretlerini, avcılık taktiklerini onlar biliyordu.
Bu yüzden yaşlılar özenle korunuyor ve büyük saygı görüyordu.
Düzenli göç hayatınızın bir parçasıydı. Hayvan sürüleri göç edince siz de peşinden gidiyordunuz. Kışın güneye, yazın kuzeye gitmek gibi mevsimsel göçler de yapıyordunuz. Bu nedenle eşyalarınız taşınabilir düzeyde hafif ve sayıca az olmak zorundaydı. Bu da sizi minimal bir yaşama itiyordu. Kış ayları en zor dönemdi.
Gıda kıtlığı, soğuk hava ve avcılık yapma imkanınızın azalması sizi en çok zorlayan hususlardı.
Sonuç olarak Paleolitik dönemde yaşamak, kesintisiz bir hayatta kalma mücadelesi anlamına geliyordu. Paleolitik çağ insanları, her ne kadar ilkel görünseler de, hayatta kalmak adına sergiledikleri gelişim, buldukları çeşitli metotlar ve sosyal yardımlaşma yöntemleri neticesinde kendi dönemlerine göre oldukça gelişmiş bireylerdi. Günümüz modern insanlarının sahip olduğu yetenekler, dil, sanat, teknoloji, sosyal ilişkiler ve çok daha fazlası, temelleri o dönemde atılan ve zaman içerisinde gelişen olgulardır. Milyonlarca yıl süren bu çağın insanlarının attığı temeller, sadece o günü değil, günümüzü ve geleceğimizi şekillendiren gelişmelerin ana iskeletini oluşturdu.